Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeniden bir Cloze Test videosuyla da karşınızdayız. Bu Cloze Test videosunda ne, Cloze Testleri nasıl çözmemiz veya Cloze Test netlerimizi nasıl arttıracağımızla ilgili bilgiler vermeden direkt soru çözümüne geçeceğim. Ve ayrıyetten neden Cloze Test videosunu ikinci defa çektiğimizi merak edenler için bir anket yayınlamıştık ve bu anket doğrultusunda Cloze Test ve Restatement sorularının, yani soru çözümlerinin tekrar çekilmesini, yani başka sorularla çekilmesini istemiştiniz. O yüzden ilk olarak Cloze Test birinci geldiği için Cloze Test videosu çekelim. İkinci videomuzda Restatement soru çözümleri olacaktır. Şimdi tekrardan geliyoruz soruya. Chickenpox dediği şey bizim için kızamığı temsil ediyor. Ondan sonra geliyorum boşluğun olduğu cümleye. Neden? Çünkü gerisi beni çok ilgilendirmiyor. Ben burada boşluk dolduracağım. Bütün paragrafı okumaya gerek yok. Yani başlıktan baktım, chickenpox var. Yani bu chickenpox ile ilgili bize bir genel bilgiler veriyor. Belli yani, ilerlere baktığımız zaman bu hastalıkla ilgili de bilgiler veriyor. Tamam. Şimdi bakıyorum, bu sebep oluyormuş. Varicella zoster virüsü sebep oluyormuş. Bu da yayılıyormuş. Nokta nokta air, havaya. Şimdi spread boşluk, yani spread'den sonra boşluk ve boşluğun ardından air yapısını gördüğümüz zaman biz into, to, toward yapılarını kullanabiliyorduk. Buna ekstra olarak da through yapısını da kullanabiliyoruz. Neden? Şimdi buradaki into havaya, to da aynı şekilde, toward da aynı şekilde kullanılıyor. Fakat burada bizim dikkat etmemiz gereken bir şey var. Burada or ve by yapısını görüyoruz. Vasıtasıyla. Direkt kontak, yani direkt kontak vasıtasıyla da yayılıyormuş. Yani burada bizim gördüğümüz şey aslında either or yapısı. Burada either or yapısı olduğu için bizim or'un yanında kullandığımız bu by vasıtasıyla anlamı verdiği için bizim aşağıda da vasıtasıyla anlamını veren bir prep bulmamız lazım. Burada vasıtasıyla anlamını veren prep through yapısı. Bu yüzden cevabımız E şıkkı oluyor. Peki diğerleri neden olmuyor? Toward yapısının neden olmadığını söyledim zaten. Normalde oluyor. Fakat either or yapısı olduğu için burada toward'a gitmiyoruz. Toward de burada çok güzel bir çeldirici. At'te benim kesin bir nokta belirtmem lazım. Kesin bir location belirtmem lazım. Bu da yok. Burayı da eledik. Onda da aynı şekil üzerinde anlamını verdiği için havanın üzerinde yayılır gibi bir anlam burada yanlış bir çeviri olacaktır. Burada bunu da eliyoruz. For için anlamı veriyor. Yanında zaman olmadığı zaman, yani for artı zaman eki olduğu zaman bu süre boyunca anlamını veriyor. Fakat burada bizim zamanım olmadığı için, yani the air yapısı bize bir zaman ifade etmediği için burada için anlamını veriyor for. Bu yüzden de for'u da eliyoruz. Yapısal olarak anlamsız bir yapı oluyor. Bu yüzden through vasıtasıyla anlamı burada tam olarak oturmakta. Yayılıyormuş. Hava vasıtasıyla yayılıyormuş ya da direkt kontak vasıtasıyla. Enfekte olan kişiler varmış. Bunlarla direkt kontağa geçtiğimiz zaman yayılıyormuş. Ya da hava vasıtasıyla yayılıyormuş. Böylelikle Edirne bizim için doğru şıktır.
Şimdi devam edelim bir diğer soruyla. Bu soru bizim tense bilgimizi ölçmekte. Şimdi buna başlamadan önce şöyle birkaç tane bilgi verelim. Bakıyoruz şimdi boşluğun olduğu cümle nereye kadar devam ediyor? Buraya kadar şöyle yani bir çizgi içine alıyoruz, devam ediyoruz. Once'ı görüyoruz. Biz once'ı gördükten sonra şöyle bir şey yapabiliriz. Dığında dinde anlam veriyor. When'in kardeş yapısı olarak da karşımıza çıkıyor. Once bizim için bir zaman bağlacı olduğu için bizim burada bir tense uyumu aramamız lazım. Zaman bağlaçlarında biz te-, biz tense uyumu arıyorduk. Koşul bağlaçlarında da keza öyle. Bizim bir tense uyumumuzun olması lazım. Fakat bunların bir tane istisnası vardı, otherwise'tı. Otherwise'da zaman bağ-, zaman uyumu aranmıyordu. Peki bu bilgiyi verdikten sonra şöyle devam edelim. Once'a bir bilgi daha verelim ekstradan. Once'ın yanındaki yani once şuradan devam ediyor cümle, virgül var ve böyle devam ediyor diye tahmin edelim. Şurada bulunduğu yerde will, would ve be going to yapılarını görmememiz lazım. Bunun haricinde cümleye genel olarak baktığımız zaman bizi genel olarak present yapılar karşılıyor. Bu cümle de present yapı olarak devam ediyor. Tamam, bakıyoruz. Şimdi çeviriye devam edelim. Dığında birisi virüs nokta nokta kelimemiz ne? Infect. Birisi virüs kaptığında kuluçka dönemi yaklaşık on ile yirmi bir gün sürüyormuş semptomlar başlamadan önce. Şimdi ben cümlenin, cümlenin virgülden sonraki tarafına baktığım zaman burada beni bir present yapı karşılıyor. Tamam, devam ediyoruz. Present yapı bizi karşıladığı için bizim burada pastlardan bir ele, pastlardan bir kurtulmamız gerekiyor. Buraları da eledik. Biz biraz önce ne demiştik? Once yapısını gördüğümüzde hemen yanındaki boşlukta bizim will, would ve be going to görmememiz lazım demiştik. E be, Bursa şıkkında da biz bir will görüyoruz. Bu yüzden will şıkkını da eliyoruz. Cevap otomatikmen D şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi devam edelim üçüncü boşlukla. Bu boşlukta bizim kelime bilgimizi ölçüyor. Şimdi Adana şıkkından başlayalım. Çözmeye çalışmak, tackle, genelde with'le kullanılıyor. Fortify kuvvetlendirmek. C şıkkında bulunan accompany by'la kullanılıyor. Arkasından bir by alıyor. Ve cümlenin zaten boşluktan sonrasına baktığımız zaman da bizi bir by karşılıyor. Devam ediyoruz. Resolve'un iki anlamı var. Yani bir şeyi tamamen çözmek, çözüme kavuşturmak, ortada olan bir sorunu kökünden halletmek gibi bir anlama geliyor. İkinci bir anlamı ise kararlı olmak anlamına geliyor. Edirne şıkkında kelimemiz ise kolaylaştırmak anlamına geliyor. Şimdi kelimelerin anlamlarını bulduğumuza göre devam ediyoruz. Çeviriyle devam ediyoruz. Bu yani chickenpox bir şey yapıyormuş ve bu şey de kaşıntıymış. Kaşıntı yaklaşık bir hafta ve bazen nokta nokta diye devam ediyor. Bir hafta sürüyordur büyük ihtimalle ya da diye devam ediyor.
Ondan sonra by var. Vasıtasıyla anlamı geliyor burada. Devam ediyor burada. Bunun ardından da ateş vasıtasıyla ve hafif bir baş ağrısı vasıtasıyla diye cümle devam ediyor. Şimdi buradakilerin hepsinin anlamına baktığımız zaman accompany kelimesi bizim için ne anlama geliyordu? Bir şeyle eşlik eder anlamına geliyordu. Şimdi bu bir kaşıntı yaratıyormuş. Ondan sonra bu kaşıntı yaklaşık bir hafta sürüyormuş ve burada devam ediyor. Bazı, sometimes, bazen de diyor bu işte hafif bir baş ağrısı ile eşlik eder. Yani kaşıntı oluyor. Kaşıntının haricinde bize bir baş ağrısı ve ateş de eşlik ediyor. Yani buradaki eşlik etmek şöyle birisine eşlik etmek anlamında değil de bunun yanında bu da oluyor anlamında bir bilgi veriyor bize. Bu yüzden C şıkkı doğru seçeneğimiz oluyordur. Geldik şimdi dördüncü boşluğa. Bu boşlukta bizden ne istiyor? Bağlaç bilgimizi test etmek istiyor. Tamam, devam ediyoruz. Cümle başında bir bağlaç kullanmamız gerekiyor. Tamam, devam ediyoruz. Kızamığın semptom, semptomları kolaylıkla fark edilebiliyormuş. Güzel bir şey mi? Güzel bir şey. Buraya artı olarak devam ediyorum. Biraz önce yaptığım gibi cümleyi noktadan noktaya ayırıyorum. Şimdi devam ediyorum virgülden sonrasına. Tedavi genellikle kolay, kolayca evde yapılabiliyormuş. Tamam, bu da çok güzel. Tedavi evde kolayca yapılabilmesi de iyi bir şey bizim için. İki tane artı durumum var. E şimdi benim iki tane artı durumum olduğu zaman benim burada direkt bir zıtlık bağlaçlarından kurtulmam lazım. Even though bir şey olmasına rağmen bir şey olur gibi bir yapı kullanmamız lazım. Şimdi whether ıpıpmadı. Biz whether'ı genelde böyle bağlaçlarda çok kullandığımız bir yapı değil. Whether'ı kullanabilmemiz için biz bu noun clause yapısı görmemiz lazım. Noun clause yapısı var mı burada? O da yok. Eledim. Benim bu soruda gördüğüm bir sebep sonuç bağlacına gitmem gerektiği. Çünkü kolaylıkla fark edilebildiği için evde tedavisi yapılabiliyormuş. Sebep ve sonuç bağlacına gitmem lazım. Burada benim sebep ve sonuç bağlacım zaten sadece Adana şıkkında var. Since bağlacım var. Geri kalana baktığımız zaman şimdi as if kalıbını da zaten genellikle kullanmıyoruz. Yani çok doğru şık olarak çıkmıyor karşımıza. As if neydi? Mış gibi miş gibi anlamı veriyordu. Yani bizim as if'i kullanabilmemiz için başımıza bir şey gelmesi lazım. Ve ikinci cümleye de bu olumsuzluğu devam ettirmemiz lazım. Yani nasıl? Yani şöyle bir örnek verebilirim. Arabayla kaza yapmamışım, yapmamış gibi gittim bir de motorla kaza yaptım. Yani burada kendinden biraz yakınma işte. Hayatta başımıza gelen kötü şeyleri böyle ikileriz ya Türkçe'de. Aynı bu kalıbı kullanırken as if kullanıyoruz. Fakat doğru şık olarak karşımıza çıkıyor mu? Çok istisna çıkıyor genelde sınavlarda. Özellikle Y D S'de ayda yılda bir kez çıkmıştır, belki çıkmamış da olabilir. Tam hatırlayamıyorum. Denizli şıkkında böylece eliyoruz. Before'u zaten buraya koyduğumuzda anlamca gidiyor direkt otomatikman. Yani şöyle bir anlam oluyor. İşte kızamığın semptomları kolay bir şekilde fark edilebilir. Yani bunun öncesinde, ondan sonra devam ediyorsun. Kolaylıkla evde işte tedavisi genellikle yapılabiliyormuş. Yani önce nerede burada, nereye koyacağız yani? Türkçe düşündüğümüz zaman önce kelimesini bu cümleye oturtamıyoruz hiçbir şekilde. Bu yüzden Adana şıkkı bizim için doğru cevap olacaktır.
Şimdi gelelim bu cloze test'in son videosuna, yani son sorusuna. Aslında burada bitirecektim videoyu ama devam etme kararı aldım. Bir cloze test sorusu daha çözelim, yani bu videonun içerisinde olsun. Şimdi devam ediyorum. Rutin tedaviler varmış. Yine aynı şekilde zaten şurada başka bir cümle yok. Şuradan itibaren ayırıyorum. Rutin tedaviler varmış. Bunlar şunlardan oluşuyormuş. İşte dinlenmek ya da ateşi düşürmek gibi ilaçlar. Ve diye devam ediyor. Bu skin ointment'ları varmış. Yani deri yağları ya da merhemleri de diyebiliriz. Böyle bir yağlar varmış işte yatıştırıcı losyonlar ya da e, ıslak kompresler varmış. Bunlar ne olabilir diyoruz. Similar to benzeri anlamını veriyor. Şimdi senin burada bir şey vermen lazım ki buna benzer anlamını verebilmen lazım. Yani X ve Y gidip olarak gitmemiz gerekiyor. Burada bunun, bununla ilgili hiçbir şey yok. As well as bunun yanı sıra diye devam etmemiz gerekiyor. Yani sol cümlede bir şey olacak. Bunun yanı sıra şu da şu da olması lazım gibi bir anlam vermesi gerekiyor. Ve bu da X ve Y öznesiyle oluyor. Yani biraz önce Adana şıkkında olduğu gibi farklı bir şey olması lazım. Burada da farklı bir şey olması lazım. Yani e, boşluktan önceki olan kısımda Ahmet deyip bu tarafta Mehmet demesi lazım gibi örnekleyebiliriz bunu. Şimdi in terms of bir şeyin açısından diye devam ediyor. In terms of açısından demek. Burada da in terms of olmuyor. C şıkkı da olmuyor. Ondan sonra devam ediyorum. In comparison with yapısı var. Bu bizim zıttına anlamını veren bir yapımız. Peki burada da ne görmemiz lazım? Yine aynı şekilde işte. X ve Y yapısı. Bu da bize bir zıtlık, zaten anlamı zıttına demek. Ama burada şöyle bir şey görebilir. İşte X ve Y verdikten sonra şurada mesela komparatif kullanabilir. Yani bu bağlacı araya koyduktan sonra hemen sağ tarafındaki cümlede bizim genellikle böyle komparatif yapılarını görebilme ihtimalimiz daha çok oluyor bu yapıda. Ondan sonra E şıkkına baktığımız zaman thanks to sayesinde. Şimdi o söylenilen işte skin yağları, losyonları ve soğuk kompresler sayesinde ne yapabiliyormuşuz? Ateşi düşürebiliyormuşuz. Yan tarafta belirtilen bazı bir tedavi yöntemleri varmış ve bu tedavi yöntemleri sayesinde bunları yapabiliyormuşuz ve bu tedavi yöntemleri de bu rutin treatment'ın içerisinde olan şeylere de ekleyebiliriz yani. Burada bir sayesinde anlamı verir bize. Thanks to'nun anlamı budur zaten. Bir şey sayesinde bir şey olur. Bir şey sayesinde daha iyi bir şey olur. Yani burada da bu anlamı kullanıyor. Rutin tedaviler şunları oluşturuyor ama diyor. Bunun haricinde yani işte bu skin yağları ya da losyonlar sayesinde ateşi düşürebiliriz diyor. Bu yüzden cevabımız Edirne şıkkına gidiyor. Şimdi gelelim diğer cloze test sorularımıza. Burada ikinci cloze testimize geçiyoruz. Burada bize ne anlatıyor? Şimdi bakıyoruz. Air pollution varmış. Bu air pollution işte en büyük challenge'lardan bir tanesiymiş. Şehirlerin çoğunun karşılaştığı. Tamam, devam ediyoruz cümleye. Ondan sonra işte bu air Air pollution'ını temizleme görevi nokta nokta işte difficult diye devam ediyor. Aslında burada yani şu boşluğun olduğu yerde bizi bir adverbial clause karşılıyor. Yani burada ne olması lazımmış normalde? It is difficult olması lazımmış. Tamam, devam ediyoruz buradan. Buna inanılmıyormuş. Insurmountable diyor. Yani sürdürülemeyeceğine, yani bunun devam ettirilemeyeceğine inanılmıyor diyor. Yani aslında burada olumsuz bir kelime vererek, şuradaki olumsuz kelimeyi vererek size aslında burada bir tongaya düşürmeye çalışacak. Çünkü burada da bir not ekini verecek. Şimdi şöyle bir düşünce oluşabilir bizde. Difficult zor. Tamam, burada eksi bir yapı bizi karşılıyor diye devam ediyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz. Bazen şuna da gidebiliriz. İşte burada not var. Burası da olumsuz anlamına gelebiliriz. Ama yanlış işte. Burada iki tane olumsuz vererek artıya çeviriyor aslında cümle. Yani üstesinden gelinebileceğine inanılıyor. Insurmountable işte burada üstesinden gelmek anlamına geliyor. Burada aslında bizi artı bir yapı karşılıyor. Peki biz artı eksi gördüğümüz zaman ne yapıyorduk? Diğer hani videolarımı izleyenler belki bilir. Artı eksi gördüğümüz zaman bizim bir zıtlık bağlacına gitmemiz gerekiyordu. Peki şıklara baktığımız zaman burada bizi nerede karşılıyor zıtlık bağlacı? Though yapısı karşılıyor. Though neye eşdeğerdi, yani muadiliydi? Even though, although gibi kelimelerin muadili olarak kullanabiliyorduk. As if, mış gibi anlamını veriyordu. Unless, madıkça medikçe koşul bağlacımızdı. Whether, ıpıpmadığı ya da peşinden or not yapısında alabilen bir yapıydı. Devam ediyorum, bakıyorum Edirne'de ne var? In case, yani bu in case'i şeylerde görebilirsiniz. İşte in case of, e, hani acil durumlarda kırmızı camlarında yazan bir yazılar olur. Orada in case ile başlar cümleler. Bu in case'de de, in case'de böyle durumlarda kullanıyoruz. İşte şu durum olduğunda şunu yapmamız gerektiği zamanlarda kullanıyoruz. Bu yüzden de in case'i de burada eledik. Zaten bizim zıtlık bağlacına gitmemiz gerekiyordu. O yüzden cevabımız bu soruda Adana şıkkı olmakta. Şimdi geldik bir diğer soruya. Aslında şurayı <laughs> yanlış yazmışız. Şuranın yedi olması lazım. altıya geldik. Zıtlık bağlacını koyduktan sonra adverbial clause var dedik. Devam ediyoruz şimdi yediye. yediye baktığımız zaman şuradan başlayıp şuraya kadar gelen bir cümle var. Uzun bir cümle. Bizim buradaki boşluğu tamamlayabilmemiz için bu cümleyi tamamen bir anlamamız lazım. Ondan sonra buraya gitmemiz lazım. Buraya gitmeden önce kelimelerin anlamlarına bir bakalım. Discrimination ayrım yapma anlamına geliyor. Combination birleştirme, compound etme anlamına geliyor. Purification temizleme, arındırma. Denizli şıkkında ise izin verme, etkilendirme, Edirne'de ise kullanım, yararlanma anlamına gelen bir cümlemiz var, kelimemiz var. Şimdi bu fuel'ların kullanımı varmış, tamam mı? Hangi fuel'ları kullanmak işte. Devam ediyoruz. İşte bu çevreyi kirletici etkisi az olan fuel'ları. Ondan sonra şurada bize bir şey veriyor, işte örneklendirme veriyor. Such as gibi örneklendirme anlamı verir. Yani such as'den sonra buraya birkaç tane şey daha sıralayabilirsin. Devam ediyoruz. Neymiş bu? Sülfür bakımından düşük olan petrol formları gibi şeyleri kullanmak işte iyiymiş.
Ondan sonra devam ediyoruz işte. Hep büyük ihtimal şuradan yani noktalı virgül var, devam ediyor işte. Bu low sulfur ne olduğundan bahsedebilir. Devam da edebilir. Şimdi gidiyoruz. Bakıyoruz. Şimdi fossil fuel kullanmak, yani daha fazla fossil fuel kullanmak. Bu fosil yakıtları daha fazla kullanmak gerekiyormuş. Tamam, devam ediyoruz. Often diye devam ediyor. Sıklıkla neymiş? Bir şey ile yapıl bir şey yapılıyormuş. Ne yapılıyormuş? Bu işte hava kirleten şeyler var ya. Bunların recycle'ı ile sıklıkla bunların yapılması lazımmış. Tamam. And diye devam ediyoruz şuradan ve shift, bir geçiş varmış yani. Neye geçiş varmış? Havayı daha az kirleten şeylere geçiş varmış bu enerji ve güç, güç üretmek için. Neymiş bunlar? Tekrardan such as, şurada H var. Such as gibi. Neymiş? Solar enerji varmış. Bunlar gibi şeyler. In place of fossil fuel. Sanki cevabı söyledik gibi. Neyse, devam ediyoruz. yediye tekrardan geldik. Ne diyoruz peki şimdi burada? Ayrım diyebilir miyiz peki burada? Havayı kirleten şeylerin geri dönüşümünü geri dönüşümü ile ayrım oluyor sıklıkla. Yani biraz saçma geldi. Ondan sonra combination'a geçiyoruz. Neydi? Birleşme, birleştirme anlamına geliyordu. Sıklıkla hava kirleten şeylerin geri dönüşümü ile birleşimi oluyormuş. Yani bu hava kirleten şeyler geri dönüşüm oluyormuş. Bu geri dönüşümlerle ile birlikte anlamını veriyor yani bize. Bu geri dönüşüm şeylerinin birleşmesi, yani cümleyi tam olarak topladığımızda bu havayı kirleten şeyler ne oluyormuş? Recycle edilerek sıklıkla bunun birleşmesi yapılıyormuş. Olabilir mi? Olur. Şimdi purification neydi bizim için? Temizleme, arındırma anlamına geliyordu. Havayı kirleten şeylerin işte geri dönüşümü ile arındırma. Yani bu da tam olarak gelmiyor. Yetki verme, şimdi bizim burada yetki vereceğimiz herhangi bir anlam yok. Yani ne yapalım? Recycle'a bir yetki mi verelim? Olmaz. Buradan Denizli'yi de eledik. Utilization, faydalanma, burada güzel bir çeldirici olabilir ama burada e, bizi faydalanmamız gereken bir şey yok yani. Burada bizim ne kullanmamız gerektiğini söylüyor. Faydalanmamız gerektiğine yönelik herhangi bir yani cümlede açıklama yok. Yukarıda da belirtiyor zaten. Neydi? İşte sülfür kullanalım diyor, işte petrolün bir formu olan. Ondan sonra aşağıda devam ediyordu. Yine such as'le veriyordu, işte solar enerjiye geçelim diyordu. Bunların kombinasyonu, bu recycle'ların kombinasyonu ile olan bir şeyden bahsediyoruz. Yani şu anlık faydalanmıyoruz. Şu anlık örnek veriyoruz. Bunlar bunlar yapılabilir diye devam ediyoruz. O yüzden cevabımız B şıkkı oluyor. Şimdi devam edelim sekizinci soruyla. sekizinci soru bana burada bir prep sorusu olarak karşıma çıktı. Şurası da sekiz. Yine yazmayı unutmuşuz. Neyse, devam edelim. İşte devam etmiştik. Biz burada ne demiştik? Sadece solar enerji demiştik. Solar enerji gibi şeyler işte place of fossil fuel. İşte bu fossil fuel'ların yeri demeyelim. Şu an prep'i koymadığımız için tam anlamına çeviremiyoruz. Ondan sonra devam edelim bir cümleye. Bu all metotlar.
Ne yapılabilirmiş? Kullanılabilirmiş. Ne için? İşte bu pollution'ı kontrol etmek için kullanılabilirmiş. Tamam, şimdi devam ediyorum. Benim burada gibi verdikten sonra, yani solar enerji gibi devam ediyorum burada. Benim instead of yerine kullandığım bir yapı vardı. In place of yapısı. Bilmiyorum içinizde hatırlayan var mı? Bu çok akıldan kaçan bir yapı. Yani bunu buraya koyduğum zaman cümle aslında burada ne oluyor tam olarak? İşte solar enerji gibi şeyleri kullanılabilirmiş. Neden bu solar enerji kullanılıyormuş? İşte daha az havayı kirlettiği için. Ondan sonra devam ediyoruz. Fossil fuel'ın yerine. Bu da kullanılabilirmiş. Yani buraya zaten by, by koymamızın bir anlamı yok. İşte by place of diye bir yapı yok. Over the place of. Over'ı biz artı place olarak söylemiştik önceki hani videolarımızda ama bu öyle bir place değil zaten. Burayı da eledik. For için zaten yine tekrardan olmuyor. For'u biz ne olarak kullanıyorduk? İşte zaman geldiği zaman boyunca anlamını veriyordu bize. Zaman haricinde diğer şeyler olduğu zaman için anlamını veriyordu. At'i kullanabilmem için benim spesifik spesifik bir location belirtmem lazımdı. E burada öyle de bir şey yok. Elimde in kalıyor. Hadi şuralara eledikten sonra desem ki sınavda ikisi arasında kaldık. E biz zaten diğer videolarımı izlemişseniz hani over'ın nerelerde kullanıldığını söylemiştim. İşte hani zaman geldiğinde boyunca anlamı veriyordu. Üzerine veya her yerine anlamı veren bir yapıydı over benim için. Şimdi burada öyle bir olay da yok. Zaten direkt in place of yapısı var. Biz bunu instead of yerine kullanıyoruz. Hani çok düşünmemiz gereken bir soru bile değil. Direkt buradan Edirne şıkkına gidebiliriz. Şimdi diğer bir soruya geldiğimizde dokuzuncu soruda biz şöyle bir yapı karşılıyor. Bunu diğer videoların altına da yazmışlardı bazı arkadaşlar, hocam Fido ne diye. Biz burada ne demiştik işte Fido, yani şu o şuradaki over'a denk geliyor. Ardından past bir yapı aldığı zaman biz nereye gidiyorduk arkadaşlar? Bir hatırlayalım. Direkt present perfect tense'e gidiyorduk. Zaten buradaki de buranın cümlesi olduğu için, hani bu boşluğu içerdiği için biz present perfect tense'e gitmemiz gerekiyordu. E ben burada present perfect'i nerede yakaladım? Denizde yakaladım. Yani şu soruyu yakalamak Fido kuralını bildikten sonra beş saniyenizi alır almaz. Bu yüzden cevabımız Denizli şıkkı oluyor. Şimdi geldik son soruya. Buradan sonraki videomuz büyük ihtimalle restatement olacak. Çünkü YouTube'da paylaştığımız o anket doğrultusunda bir cloze test en çok istenilmişti. Ardından restatement en çok istenilmişti. Böylelikle cloze testi yapmış olalım. Diğer videoyu da yine bu hafta içinde çekmeye çalışacağım. Şimdi devam ediyoruz onuncu soruyla. Şimdi nor vermiş, either vermiş, as well as vermiş, also, neither vermiş. Şimdi devam edelim cümlemize. Şuradan itibaren alalım. Gerisi bizi ilgilendirmesin. Boşluk burada. In fact gerçekte diyor bu periyot diyor nokta nokta yeterli diyor. Ulaşmak için neye?
İşte bu ana gelişmelere, işte ana ilerlemelere, bu hava kalitesindeki. Tamam, şimdi devam edelim. Adana'da beni bir nor karşılıyor. Benim şimdi nor kullanabilmem için bunun cümlenin başında olması lazım. Boşluk cümle başında değil. Eledim gitti. Bursa'ya baktığım zaman either bana bir or ister peşinden. Ya ya da anlamını verebilmek için either bir or istiyor. Burada or yapısını, or yapısı kesinlikle görmüyorum yani. Ondan sonra devam edelim. As well as bir şeyin yanı sıra anlamını veriyor ve ardından verb ing almayı çok seven bir yapı. Şimdi cümleyi çevirdiğim zaman bu periyot diye devam ediyoruz. Ondan sonra zaten as well as'i şu be'nin yanına koymak olmuyor. Tekrardan devam ettiğimiz zaman neymiş? Yeterli zamanın yarı sıra e ne bu periyot mu diyeceğiz ondan sonra. Yani benim as well as kullanabilmem için burada işte yanda bir şey olması lazım. Bunun yanı sıra şu da oluyor demem lazım. Also yapısını da çok sever aslında as well as. Tamam, devam ediyorum. Neither yapısı var. Şimdi neither yapısını benim kullanabilmem için bir nor görmem lazım. Ya da cümlenin başında görmem lazım. Bu cümlede ne nor var ne de cümle başında bir boşluk var şu an. Bunu da ekliyorum. Benim elimde zaten direkt otomatikmen also kalıyor. Also neydi benim için? Bir ekleme, yani şu da vardı, bu da vardı gibi bir eklemeydi yani. Bu yüzden Edirne şıkkı buraya tam olarak oturacaktır. Zaten hani anlamına bile bakmadan diğer, diğer şıkları çok kolay bir şekilde eledim zaten. Either'la neither'ı çok kolay bir şekilde eledik. Çünkü or yok, nor yok ve cümle başında kullanım yok. Cümle başında kullanım olmadığı için ben burada zaten direkt nor'u da eledim. Böylelikle benim şuradaki üç tane şıkkım otomatikmen elenmiş oldu. As well as, as well as'i de buraya koyduğum zaman zaten benim ne anlamca ne de yapıcı işte burada beni karşılayacak veya tatmin edecek bir olay da gerçekleşmiyor. E C'yi de eledim. Benim elimde E şıkkı kalıyor. Also ekleme yapısı burada doğru şık oluyor. Şimdi böylelikle Cloze Test çözüm videomuzun daha sonuna geldik. Bu da ikinci videomuz oldu kanalımıza yüklediğimiz. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorumlara gelmeyi unutmayalım.